Gündem Beşiktaş'tan siyah beyazlı ekibe gönül veren, kalpleri siyah beyaz atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İsteğimi de biliyorsunuz. Kanalımıza abone olarak, videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz. kırk bin abone gibi hedefimiz vardı. Böyle azar azar ilerliyoruz. Beşiktaşların omuz atmasına ihtiyacımız var. üç bin açığımız kaldı. Parmaklarınızın çalışması bizleri mutlu edecek ama Beşiktaş'ın da mutluluğa ihtiyacı var. Sizlerden gelen mesajlar var. Yoğun bir trafik var. Bu trafiği aktaracak olduğum, hatta bitti diyecek olduğum bir transfer haberim de var ki çok şaşıracaksınız. Yeni sezon planlaması yapılan Beşiktaş'ta durumlar değişmeye başladı. Şimdi dünya basını servis ettiği futbolcular da var. Bir yandan menajer tavsiyeleri, Beşiktaş'ın istedikleri ve öte yandan çıkılacak olan futbolcular. Beşiktaş'ta hareketli saatler yaşanıyor. Bir yandan kongre çalışmaları, diğer yandan yeni sezon planlaması ve Beşiktaş üçlü bir zirve yapıyor. Yaptı, bir daha yapacak, bir daha bir daha tekrar edecek olan zirvelerden çıkan sonuçlar var. Bir santrafor bitti fakat ikinci bir santrafor hamlesi de geliyor. Ve Beşiktaş kalan maçlarını kazanarak üçüncü olmak istiyor. Konuştuğumuz konuya bakar mısınız diyorum. Yani işte Beşiktaş dediğiniz zaman şampiyonluktan bahsetmek lazım. Üçüncülük olasılığını bakın ihtimaller dahilinde düşünce var. Bu düşünceyi de hayata geçirmek isteyen Solskjaer var. Beşiktaş eşittir üçüncü olamaz. Beşiktaş eşittir şampiyonluk diyeceksiniz. E bunun için de güçlü kadroya ihtiyaç var. Ve maalesef bu kadroyu oluşturamadılar. Altın kramponunu çıkararak paylaşım yapan Immobile'ye taraftarlardan cevap gecikmedi. Resim atma, gol at cevabını verdiler. Transferde tasarruflu mu davranılacak yoksa nokta isimler mi alınacak? Bahsedecek olduğum isimler o kadar önemli ki bunlara nokta transfer diyebilirsiniz ama tutumlu transferler diyemeyiz. Beşiktaş çıkacaklarıyla birlikte yirmi milyon euroluk tasarruf da yapacak ve taraftarlarla belirlediği eksikler var. Özellikle iki savunma, sağ ve sol bek, sağ ve sol kanat, merkez orta saha altı numara, iki kanat ve iki santrafor. Bu ne demek oluyor? Sil baştan Beşiktaş demek oluyor. Oysa ki Solskjaer üç transferden bahsediyor. Galiba kendine çok güveniyor. Beşiktaş üç transferle düzelecek olsa başka şeyler söyleriz ama keşke öyle olsa. Öyle olmadığını kendi de gayet iyi biliyor. Adalı on bir Mayıs'ta yapılacak seçim için iki önemli ismi listesine aldığını açıkladı. Fakat isimleri yıpranmaması için zikretmediğinden söz edebiliriz. Zaten kadro güncellenmesi şart oldu. Immobile gitti gidiyor. Solskjaer Chamberlain'e sahip çıkmıştı. Acaba sahip çıkmaya devam mı edecek? Bu soru haliyle oyuncunun ayrılma durumuna kapalı soru işareti bıraktırıyor. Ve João Mario, Felix, Ersin Destanoğlu, Zaynetdinov, Paulista, Tayyip Talha ve Onur Bulut'tan çıkacak olan ve hatta Fernandes'ten de çıkabilecek olan Beşiktaş'tan söz edebiliriz. Çünkü paranın gelmesi lazım. Oyuncunun yarısı Beşiktaş'ta, yarısı eski kulübünde. Ve El Kulüp Muleka'nın satın alma opsiyonunu kullanmaya karar verdi. Güzel bir gelişme. Beşiktaş bu transferden bir milyon euro zarar edecek. João Mario'da sıkıntı var. Her ne kadar Solskjaer geldikten sonra çıkış yapmış olsa da yine fabrika ayarlarına geri döndü. otuz bir maçta dört gol dört asisti bulunuyor. bir nokta yedi milyon euro maaşı var. üç yüz bin euro da imzası. Beşiktaş iki milyon eurodan daha çıkmış olacak. El Musrati kalacak mı, dönecek mi? Bu sorunun cevabı da belli olmaya başladı. Kiraladığı kulüp satın alma opsiyonunu kullanma kararı aldı ve bu durumda Beşiktaş büyük bir kazanç elde etmiş olacak. Siyah beyazlarda transferde dört isim üzerinde karar kılındı. Biten transfer Onuachu oldu ki müthiş bir transfer olmuş olacak. Ya ben Onuachu ismini e, dilime dolarken hep imtinalı davranmışımdır. Çünkü bir tarafta duygusal bağları bulunan Trabzonspor var. Diğer tarafta da profesyonellik. Hani geçen sezonda dillendirmiştim. Beşiktaş'ın böyle bir sıcak teması olmuştu. Bir önceki yönetimin de temas kurduğu futbolcudan Beşiktaşlılar vazgeçmiş değil. Yeni yönetimde oyuncuyla kontak halinde. İfadelere baktığımız zaman on milyon euroluk maaş teklifi var ama benim edindiğim bilgi tam tersi, beş milyon euro gibi maaş teklifiyle oyuncuyla el sıkışıkları yönünde. Bonservis olayı karman çorman durumda, karma karışık öyle söyleyelim. Kulübe Southampton'ın küme düşmesinin ardından serbest kalır maddesi kullanıldığı ifade edilse de oyuncu iki sezon evvel küme düşen Southampton'dan Trabzonspor'a kiralanmıştı. Böyle bir olayın gerçeği yansıttığını düşünmüyorum ve Beşiktaş'ın ilk transferi Onuachu olacağından söz edebiliriz ki boylu poslu havada karada ve üçüncü bölgede top ayağına tutup da rakibi zorlayan, koridorlar açan ve çok net ifadelerle yanlış kadroya gelmiş olan Rafa Silva ile müthiş işler yapacağını düşündüğüm futbolcu. Şu an itibariyle hayırlı uğurlu olsun diyebiliriz. Bize gelen bilgi transferin bittiği yönünde. Ve ön libero'ya Patrick Berg gelecek arkadaşlar. Ama santrafor konusunda farklı gelişmeler de olacak, farklı isimler de gündemde. Çünkü Beşiktaş iki ya da üçüncü transferinde yapabilir. Bakın, çünkü elindeki iki yerli isimden mutlu değil. Onlardan da çıkılacak ama üç yabancı aynı bölgeye olur mu? Bu noktada çalışmalar da var. Şimdi Norveçli teknik direktör deyince Norveçli isimler ön plana çıkıyor. Patrick Berg transferi bitti gözüyle bakılan diğer bir isim. Ön libero oynayan futbolcunun takım arkadaşı Kasper Høgh de Beşiktaş'ın gündemine geldi. Güncel piyasa değeri beş milyon euro, yirmi dört yaşında ve bu sezon yirmi maçta on bir gol, üç asistlik performans ortaya koydu. En büyük avantaj iki futbolcunun da aynı takımda oynuyor olması oyun problemini kısa vadede aşılmasına sebebiyet verecek. Ama Ansu Fati kanatlarda hala gündemde olan futbolcu. Bunu belirteyim. Beşiktaş'ın devre arası anlaşıp da kadrosuna katmaktan son anda vazgeçtiği isimle ilgili çalışmalar yürütülüyor. Bir diğer isim de Poku ki baş döndürücü bir isim, genç bir isim. A Z Alkmaar'dan kendisini tanıyorsunuz. Bu isim de Beşiktaş'ın listesinde yer alıyor. Arkadaşlar bir kanat isimden bahsedeceğim ama bu sekiz numarada oynatılabilecek olan isim Beşiktaş'ın listesinde ve Rangers'ın oyuncusu Kenny'den bahsedeceğim. Aslında Rangers'ın oyuncusu değil, Rangers'ta kiralık olarak oynayan Wolfsburg'un oyuncusu. Güncel piyasa değeri dokuz milyon euro ve oynamış olduğu kırk yedi maçta on yedi gol yedi asisti bulunuyor. Nokta transfer diyeceğimiz isim olur ki Fenerbahçe maçından kendisini hatırlayacaksınız. Çok beğenmiştik. Yani bu isim de Beşiktaş'ın listesine girmiş durumda. Orta saha için üç isimle temas kuruldu. Bunlardan biri ki çok zor bir transfer olduğunu düşünüyorum ama Beşiktaş zorlayacak. Rusya'da futbol hayatını sürdüren Brezilyalı orta saha Wendel Ha, kiralanır mı? E, niye kiralık versinler diyeceğim ama Beşiktaş'ın böyle bir tasarrufu var. Yani oyuncuyla ilgileniyor ama gelişmeler ne boyutta onu bilmiyorum. Bir diğer isim de Atalanta'da oynayan Mario Pasalic kırk iki maçta altı gol beş asisti var. Ve bir ön libero ismi daha var. Olur mu? İşte kolay da bir transfer, onu da söyleyeyim. Salvatore Esposito ki ismini telaffuz etmekte de zorlanıyorum. yirmi dört yaşında yedi buçuk milyon euro piyasa değeri var ve Spezia'nın futbolcusu otuz bir maçta yedi gol dokuz asisti bulunuyor. Tek handikapı Serie B'den gelecek olması ama hem ön libero hem de üreten bir futbolcu. Ben futbolcuların istatistiklerine önem veririm. Bir santrafor sezonu iki üç golle tamamlıyorsa onun için iyi cümleler kuramam. Ama bir orta saha oyuncusu şayet on gol üzerine çıkıyorsa demek ki bir şeyler var. Ama şunu da söyleyeyim, karşılığı da önemli. Bir futbolcuya siz yirmi milyon euro gibi bütçe ayırırsanız onun istatistikleri ligi alt üst etmesi lazım. Ama Wendel ismi de böyle. Yani Beşiktaş turna gözünden vurmak isterken diğer taraftan pahalı transferlere de evrilmiş olacak ki Wendel'i listesine aldı. Ve güçlü takipte Manchester City'den elli beş milyon euroluk oyuncu Kerime Doku ki kiralık olarak düşünülen isim ama olma ihtimalinin zor olacağını düşünenlerden biriyim. Sadece İngilizler servis etti. Beşiktaş oyuncunun durumunu soruşturuyor. Tabii ki olursa kiralık olarak kadrosuna katacak. Ama dediğim gibi olmazsa bir o kadar zor oyuncu. Ve Beşiktaş yönetimi iki santrafor demiştim ya arkadaşlar. Biri Onuachu, diğeri Romulo. Romulo ile ilgili başka isimler de var. Zaten bahsettiğim isimler de var ama şimdi çok ciddi iddia İzmir basından geldi. yirmi üç yaşındaki Brezilyalı santrafor için Beşiktaş prensip anlaşması sağladı ve oyuncuya beş yıllık sözleşme imzalatacak.
Şimdi İzmir basını bu şekilde servis ediyor. Olması halinde yurt içinden iyi bir transfer yapmış olacak. Güncel piyasa değeri on üç milyon euro olan Sassuolo forması giyen Fransız sol kanat Armand Lauriente'yi de İtalyanlar Beşiktaş'a servis etti. Kıvrak bir futbolcu. Tuttosport'un haberine göre Beşiktaş bu transferi zorluyor. O da Serie B'den gelecek olan bir diğer isim olur. Ve bu arada Aleksandar Mitrovic'in listede olduğunu ifade eden Beşiktaş kaynaklarım var ama son gelen bilgiler Onuachu'yla resmi anlamda her şeyin tamamlandığını, yeni dönemde siyah beyazlı formayı giyeceği yönünde. Hayırlı uğurlu olsun diyerek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.